Selamünaleyküm değerli arıcı kardeşlerim. Bugün Allah izin verirse kovan aktarımı yapacağım. Tabi hava rüzgarlı ama 22 derece bir sıcaklık var. Geçen yıl strafor kovanlarımda bölme yapmıştım. Bal döneminden hemen sonra kendilerine ana çıkarmıştılar. Şimdi onlarda bir gelişme gördük. Allah izin verirse normal 10 çıtalık kovana aktarım yapacağız. İnşallah size de az da olsa bir nevi yardımcı olabilirim yaptığım uygulamayla. Tabi yeni arıcılardan bahsediyorum. Profesyonel arıcılar zaten bilirler. Ya Allah ya Bismillah. Arımız çok güçlü değil ama artık normal 10 çıtalık kovana almam gerekiyor. Arıcılıkta en önemli noktalardan biri benim için arıya nazik ve kibar davranmaktır. Benim arılar herhangi sakin arı ırkı diye bir ayrım yapmadan yıllardır kullandığım arı. Ama sakin davranıldığı zaman arı sakin davranışa karşılık kendisi de sakin davranır. Yani arıdır sonuçta, iğnesi var. Yani sinirlendiği zaman Allah ona bir savunma vermiştir. O savunmaya göre de tabii ki kendini korumak için bir savunma yapar. Ama sakin davranıldığı zaman gerçekten arılar da bunun karşılığında sakin davranırlar. Evet, arı hafif küçük bir dalak örmüş. Tabii bu dalak siyah dalak. Çok önemi yok bunun zaten. Beyazlatmamış. Bölme tahtası kullanmadım. Normalde kullanmam gerekiyordu. Bir de şöyle söyleyeyim, şu bulaşık eldivenlerini kullanıyorum arada. Bunun nedeni de deri eldivenler çok koku yaptığı için çok sıkıntı. Bunları satın almak istediğiniz zaman bulaşık eldiveni olarak kalın versiyonundan alırsınız. Kalın olanlardan alırsanız ne yırtılma ne de başka bir sıkıntı yaşamazsınız. Yıllarca, yani yıllarca diyorum, aylarca sizi muhakkak ki idare eder. Şimdi arımız buraya kapalı yumurtaları var. Güzel bir günlük dağıtmış. Arının zaten durumu güzeldi. Yani bir hastalığı falan da yoktu. Şimdi Arı aktarımında en önemli nokta şu en solda veyahut da sağdan çalışıyorsanız en sağdan, ben sol taraftan sağa doğru çalışıyorum. Şu çıtayı alacaksınız. Hiç yönünü değiştirmeden yönü aynı şekilde bakacak şekilde aynı tarafa diğer kovanın içerisine yerleştireceksiniz ve aynı sırayı takip edeceksiniz. Diğer çıtalarda da hiç yönünü değiştirmeden aynı yöne doğru indireceksiniz. Yani örnek veriyorum, şöyle ise şu tarafı indirirseniz ana arı arada kalıp sıkışabilir. Şimdi bir de şunu da söyleyeyim. Şu arıları ezmemek için, öldürmemek için kullandığımız şu çıta tutma aparatı var. İşinizi çok kolaylaştıracak. Daha da arıcıların çoğu bunu kullanmıyor. Niye kullanmıyor ben de bilmiyorum. Ama kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü işinizin ne kadar kolaylaştığını siz de fark edeceksiniz. Allah izin verirse tabii. Basit bir yöntem. Arıcılık basit. Herkesin yapabileceği bir meslek dalı. Arıcılıkta önemli olan arıda varroa'nın olmaması, açlık durumu olmaması. Zaten bunlar olmadığı zaman arılarda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama varroa ve açlık arıyı öldürür, arıyı söndürür. Bir de arınızı koyduğunuz zaman şu çıtaların arasında hiç boşluk yaratmamanız gerekiyor. Çünkü boşluk bir milim bile bir boşluk olduğu zaman arı o bir milimi daha sonra kabartır. Arıyı başka bir kovana aktardığınız zaman, sıkıştırma yaptığınız zaman bu kez de o bir milimi bir araya getirirseniz ana arı arada ezilip telef olabilir. Şimdi bu dalak yapmıştı diye buna bir çıta vereceğim. Çıta vereceğim. Aynı zamanda şey almıştık. Varroa mücadelesi için şeritlerimiz var. Bir de bu şeritleri kullanacağız. Varroa çok arıcılıkta çok mühim bir konu. Yani herkesi kesinlikle bu konuda uyarıyorum. Varroa'ya çok çok dikkat edin. Varroa arının en büyük düşmanıdır benim gözümde. Tabi bunlar biraz yağlı. Öncelikle şöyle biraz yağını almamız gerekiyor. Çünkü zaten aldığım yerde biraz beklemesini, bir 5 dakika yağını içine çekmesini söylediler. Ama ben üzerindeki yağı şöyle alacağım. Evet.
Zaten tahta çektiği kadar çekmiş kendi içine. Şöyle şuraya indiriyorum. Artık arı ona sürtündüğü zaman arının varroasını dökecektir. Şu dalağı da kesmeyeceğim. Zaten fazladan bir dalak verdi. Tekrardan şuraya indireceğim. Evet. Bölme tahtası da getirip bölme tahtası da kullanmam gerek. Tabi şu anda bölme tahtam yok diye bölme tahtası kullanmayacağım. Strafor kovanlardan tahta kovanlara aktarım yaptığımız zaman bir sıkıntı var. Arılar diğer kovana atlıyorlar. Çünkü o strafor diye ona benziyor ya, ona gidiyorlar. Aynı hizaya gelip bunu gördükleri zaman direktmen buna giriş yapmayıp diğer kovana giriş yapanlar oluyor. Onun dışında başka sıkıntı yok. Böyle arılar zaten ilkbaharın yeni çıktı. Bu arıyı Allah'ın izniyle bal dönemine nasıl hazırlayacağım güne kadar hepsini çekeceğim. Bal sağımına kadar. Arı kaç çıtaydı? 3 çıtalık bir arıydı. 3 çıtalık arıdan bir kasa bal almayı düşünüyorum. Allah izin verirse bir bakalım nasıl olacak. Herkes Allah'a emanet olsun.